Kâle Katade, tabi'in müfessirlerinden Katade bin Diame Es-Sedusi var. Hicri yüz on yedi tarihinde vefat etmiş. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den efendim yüz on sene sonra, hatta yüz sekiz sene sonra vefat etmiş. Demiş ki Katade, İnnen Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâle. Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kuntu evvelel enbiyâi fil halk ve âhirahum fil ba's. Ben peygamberler arasında ilk yaratılanım ve peygamber olarak en son gönderilenim buyurmuştur. Katade bunu naklediyor. Bu hadisi şerifi naklediyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam böyle demiştir. Ben peygamber olarak peygamberler arasında ilk yaratılanım ama peygamber olarak en son gönderilenim. Felizalike veka'a zikruhu mukaddemen huna kable Nuhun ve gayrihi. Ve minke diye başlıyor ya ayeti kerime, yani önce senden söz aldık filan. Ta Nuh aleyhisselam'dan önce on, Peygamber Efendimiz'den söz ediyor, onun ismini daha önce zikrediyor. Neden Nuh aleyhisselam'dan önce zikretmiş? Katade onu izah ediyor. Diyor ki sözüne devamla, işte bundan dolayı kainatın efendisi Ahzab suresinin yedinci ayeti kerimesinde e, Nuh aleyhisselam'dan ve diğer peygamberlerden önce zikredilmiştir. Evet. Çünkü peygamberler arasında ilk yaratılan odur. Peygamber olarak ilk yaratılan Peygamber aleyhissalatü vesselam olduğu için ayeti kerimede Allah Teala da onun adını hepsinden önce zikrediyor. Yani ve minke, senden söz aldık diye. Demek ki sevgili kardeşleri, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah katında böylesine yüce bir insan. Onun ruhu bütün peygamberlerden önce yaratılmıştır. Onun için Allah Teala Hazretleri peygamberlerden söz ederken önce Efendimizin isminden bahsediyor. Allah Teala alemlere rahmet olarak yarattığı ve bütün peygamberlere üstün tuttuğu bir peygamberinden, Habibi Ekrem'inden bahsediyor.
Kâle Semerkandiyyü, müfessir ve Hanefi fakihi Ebu'l-Leys Es-Semerkandi var. Vefatı üç yüz yetmiş üç, yani dokuz yüz yetmiş üç tarihinde vefat etmiş. Demek ki bundan bin yıldan daha fazla bir zaman önce yaşamış ve vefat etmiş bir alim Ebu'l-Leys Es-Semerkandi. Fi tafdili nebiyyina sallallahu aleyhi ve sellem li tahsisihi biz zikri kablehum ve huve ahiruhum basen. Şöyle diyor Ebu'l-Leys Es-Semerkandi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin sonuncusudur. En son gelen peygamberdir. Böyle olduğu halde bu ayette, yani Ahzab suresinin yedinci ayeti kerimesinde hepsinden önce zikredilmiştir. Neden? Çünkü o diğer peygamberlerden üstündür de onun için. Diğer peygamberlerden üstün olduğu için önce onun adı verilmiştir diyor Ebu'l-Leys Es-Semerkandi. El mana ehazallahu Teala aleyhim el misaka iz ahracahum min zahri Adem'e kezzerri. Müellifimiz diyor ki Kadı İyaz, bu ayetin manası şudur. Allah Teala ruhlar aleminde, yani Bezmi Elest dediğimiz Elest meclisinde bütün insanların zürriyetini Hazreti Adem'in belinden zerreler halinde çıkardı, atomlar halinde çıkardı ve Araf suresinin yedinci ayetinde belirtildiği üzere onlara ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Onlar da evet Rabbimizsin ya Rabbi diye cevap verdiler. Elest bezmi dediğimiz bu ya. İşte o sırada diğer peygamberlerden de Allah Teala bir söz aldı. O söz neydi? Server-i Enbiya'yı peygamber olarak kabul edeceklerdi. Peygamberler Allah Teala'ya böyle söz verdiler. Muhammed Aleyhissalatu vesselam benim Habibimdir. Ben onu peygamber olarak göndereceğim. Ona iman edin. Hepsinden söz alıyor. Zamanınıza yetişirse işte ona inanın. Ümmetinize de ona inanmalarından bahsedin. Şu halde Tevrat'ta da Peygamber Efendimiz hakkında bu söz vardı, İncil'de de vardı.
Ama Yahudi hahamları ve Hristiyan papazları Efendimiz hakkındaki bu tavsiyeyi kitaplarından çıkardı. Çıkardılar. Ve kâle Teâlâ tilker tilker rusulü faddalnâ ba'dahum alâ ba'd. Allah Teala Bakara suresinin iki yüz elli üçüncü ayeti kerimesinde şöyle buyurdu. Biz bu peygamberlere birbirinden farklı üstünlükler verdik. Minhum men kellemallahu ve rafa'a ba'dahum derecat. Onlardan bir kısmıyla Allah doğrudan konuştu, bir kısmının da derecelerini yükseltti. Ve ateyna İsa ibne Meryemel beyinati ve eyyednahu bi ruhul kudüs. Biz Meryem oğlu İsa'ya apaçık mucizeler verdik. Böyle buyuruyor Allah Teala. İsa'ya apaçık mucizeler verdik ve onu Ruhul Kudüs ile, yani Cebrail aleyhisselam ile güçlendirdik. Velev şa'allahu maktetelellezine min ba'dihim min ba'di ma ca'ethumul beyinat velakin ihtelefu. Şayet Allah dileseydi, isteseydi, o peygamberlerden sonra gelen insanlar kendilerine bu kadar açık deliller gelmişken birbirleriyle savaşmazlardı. Fakat onlar anlaşmazlığa düştüler. Onlar ihtilafa düştü. İhtilafa düşünce de her şeyi bozdular. Kadı İyaz müfessirlerin bu ayeti nasıl açıkladıklarını şöyle izah ediyor sevgili kardeşlerim. Kâle ehlü tefsir erade bi kavlihi ve rafa'a ba'dahum derecatin Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Müfessirler şöyle demişlerdir. Allah Teala Bakara suresinin iki yüz elli üçüncü ayeti kerimesinde e, şu ifadeyi kullanıyor. Bir kısmının da derecelerini yükseltti. Allah Teala yükseltti. Bu ifadeyle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi kastetmiştir. Müfessirler böyle söylüyorlar. Derecesi yükseltilen peygamber kimdir? Muhammed aleyhisselam. Müfessirler böyle demişler. لِأَنَّهُ بُعِسَ اِلَى الْأَحْمَرِ وَالْاَسْوَدِ. Çünkü o Muhammed aleyhisselam bütün insanlara gönderilmiştir. Araplara da gönderilmiştir, Arap olmayanlara gönderilmiştir.
Ve uhillet lehel ganaim. Diğer peygamberlere ganimet helal kılınmamıştı ama ona helal kılındı. Ganimet neydi? Savaşlarda düşmandan alınan esirler, değil mi efendim? O demektir. Yani Müslüman olmayan kimselerden alınan mal ve esire ganimet diyoruz. Ganimetler daha evvel diğer peygamberlere haram kılınmıştı. Ganimet alamazlardı. Ama Peygamber Efendimiz'i helal kılındı. İlk defa. Efendimizin pek çok üstünlükleri var da onlardan bazısını zikrediyor. Ve zaharat ala yedeyhil mucizat. Peygamber aleyhissalatu vesselamın eliyle pek çok mucize meydana gelmiştir. İnkar edenler varsın etsinler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pek çok mucize göstermiştir. Ve leyse ahadun minel enbiyai u'tiye fadileten ev kerameten illa ve kad u'tiye Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem misleha. Diğer peygamberlere güzel vasıf olarak, olağanüstü üstünlükler olarak, e, yani olağanüstü hadise gösterme kabilinden ne verilmişse mutlaka bunların bir benzeri de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a verilmiş. Hazreti Musa'ya hangi özelliği verdiyse Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a da o özelliği vermiştir. Hazreti İsa'ya hangi özelliği vermişse Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de aynı özelliği vermiş, aynı mucizeleri ona da göstermiştir.